Kirvem. <laughs> De, arkadaşlar destandaki helva dağıtımı başlamış. Millet buraya yatmış. Selası okunmuş destanı yani. Millet yatmaya başladığına göre selamünaleyküm. Ot yiyin ot. Bakalım bir kaç kişi var. Amına koyayım. Ardream'da sadece on kişi var. <laughs> Şaka mı bu oğlum? O da kuleye ölüyor şu an. Biri benim zaten. <laughs> Yıkılmaz kale destan yıkıldı mı? Esa Reis des... Bak ya sorayım hele bir. Esa Reis. Ardream'a ne oldu? Yalan diyor. Nasıl ya? Farm atmaya geldim. üç yüz k bütçem vardı. Ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi ben? Okçu dizdik üç yüz bin T L'ye.
Dedem Abdülhamit kurban oldum. Kalk kalk. Kalk reisiz yedirmedi. Kalk kurban olurum sana. Dedem Fatih kalk.
Dedem Kenart kalk. Kalk Deru'yu yedirmedik kalk. Dedem Pateos kalk. Kalk destanın Ardream'ı yıkıldı kalk. Orç var, arç arıyor gibiyim şu an ya. Ben ne yapacağım şimdi? Abi destan da şu an Ardream'da e, harbiden yani iki, bir, iki beni sayma, iki, dört, altı, sekiz, on kişi var dayı. Ee, üçü zaten Orç var orada. Vay anasını ya. Yıkılmaz Kale Destan'ın bir güncellemeyle Ardream bu hale mi gelecekti? He? Dryas ne durumda? Dryas'a bakmak lazım ama Dryas'ta benim Ardream çarım yok. Var mı Dryas'ta Ardream çarı olanlar? Babacım diye destan hiçbir şey olmaz diye ya. Destan yıkılmaz diye. Aynen. Var diyor. Dardayım bir sana fısıltı atıyorum. Atayım O T P diyor. Var mı? Kolsuz. Hemen bakacağım zaten. Dardayım. Emin değilim diyorsun ama bak. Var mı Dryas'ta? Dur hemen ben sana bakıyorum. Kolsuz yazıyorum. Ama fısıltı atamıyorum demiş. Fısıltın mı kapalı acaba? Yazdım sana. Çar var diyor. Dur tamam sen Denizbank'a bağlanmayı dene. Ben e, kolsuz sadakaya yazdım şu an. Destanı destan yapan Ardream değil yalnız diyor. <laughs> Düne kadar Ardream'dı dayı. Vay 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 trollere bak bomboş. Ama şimdi iyi gelir dinlemesi.
Buralar önceden hep tutluktu chat. Fısıltı atamıyorum diyor. Dur o zaman dardayım. Ha senin fısıltın kapalıdır reis. Dardayım sana yazıyorum ben. Dardayım. Öldüm bu arada. Ben kimi öldüm? X P attım. Amına koyayım ben böyle işin. Neyse tamam. Tamam. He tamam, ben dardayımla hallediyorum şimdi. Dümenden bir dümenden bir Dryads'a gidiyoruz. Dizili çar dedi. Assassin Ring. Red Pearl artı altı Dex bonus. Dümenden Royal Set. Tendon of Grave Reaper. Yani çok masraf etmişsin kral yani bu çara. Ee, evet bakalım. <laughs> Burada da on kişi var. <laughs> Dryads'ta da on kişi var. Ne gerek vardı Dryads'tır, ne gerek vardı. Vay. Vay. Yani dizili olsa da bir şey değişmeyecekmiş harbiden yani. Harbiden on kişi var dayı. Kral zaten burada on kişi var diyor. Ardream'ı bitirdiniz. Oğlum bu niye ölmüyor la? Üçlü beşe girdik. Wolf atmadık değil mi? Elimi alıştırmam lazım benim amına koyayım. Heh. Yakında Ardream da G G olur diyor. Muhtemelen kimse kullanmazsa beşli skill mi var çarda değil mi? Çar elli bir level <laughs> paralezer farmı bir anda ne gerek vardı? <laughs> Dedem daha hızlı kesiyor. <laughs> Paralezer farmı. <laughs> Bir anda bir anda paralezer farmı aynen. <clears throat> Aa, oğlum Ardream'de Pride var lan, ne alaka lan? Gulut var, Pride var. Ot yiyin ot, bunlar neyiniz etmiyor? Kanka her sene böyle herkesin çarına giriyor da dur bir saniye. Adam Minör nerede benim? Minör nerede? Ananı avradını sikim, çarda N P de yokmuş. <laughs> Bu çar kospaçuysa bu çarın da amına koyayım dayı. <laughs> N P de bitti, hayırlı olsun. <laughs> Adama N P borcumuz var şu an. Kenan. Evet, selamünaleyküm.
Nizami askerler burada yine. Bu defa çapraz dizmişler chat çarları. Bak. <laughs> Bu defa sıkılmışlar, çapraz dizmişler yani. Disiplin. Ha bak. Oha, illüzyon yapmışlar lan bunlar. Yandan bakınca da düz görünüyor chat. Böyle bakınca da düz görünüyor. Helal olsun dayı. Bunların kafası çok pis çalışıyor ya. Amına koyayım, bu nasıl bir geometri lan? Nasıl bir fizik? Yandan bakınca böyle güzel. Böyle bakınca da düz. Vallahi helal olsun. Buy artı dokuz rock çitin set. Pazarda niye kimse yürümüyor? Şey, yıkılmaz kale ya, ondan kaynaklı. Yıkılmasın diye. Övdükleri destana bak, bir kişi bile yürümüyor amına koyayım. <laughs> Ne hale gelmiş lan bu destan. Harbiden yani. <laughs> Yani anladın mı hani? Şuna bak yani. <laughs> Ula sen ne yapıyorsun burada demiş. Ardream çar dizeceğim. Çok erken saat diyor. Destanın bir saati mi var? <laughs> Aleykümselam. Elite gidelim bakayım. Gel dokuz E'ye vereyim diyor. Kaç G B? dokuz, dokuz E'ye vereyim. yedi yüz doksan yedi altı yüz yirmi üç. Aha, beni koordinata götürüyorlar chat. yedi yüz doksan yedi. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Ne bu reis? Şifreli konuşuyorlar benimle. yedi yüz doksan yedi altı yüz yirmi üç. Elitlerdeyim burası aynen. yedi yüz doksan yedi. Şöyle gidelim. yedi yüz doksan yedi. Aha. sekiz yüz beş altı yüz otuz beş diyor. Pazar, Pazar S C'den bakıyorum demiş. Neye bakıyorsun? Aleykümselam. Aynen aynen. Rap beş Avedon var. sekiz yüz elli M. dokuz çitin falan diyor. Kaç G B çitin reis? M D dokuz kaç G B? yedi yüz doksan yedi. Heh, yedi yüz doksan yedi altı yüz otuz beş. yedi yüz doksan yediyi bulduk da altı yüz otuz beş nerede? <clears throat> Burada Holy var, Kruvazcılar vardı. Hala böyle mi lan burası? Aynen. Aynen Holy Caps. Artı üçleri aynen. Direkt yüz elli M yine. Burada Holy Kruvazcılar var. En ucuz on iki otuz diyor. Sistem aynen aynen. Böyle bir Mire için he M D mi? on iki G beş M D. Artı üç akar aşıyor. Of. Sen harbi çar mı diziyorsun? Yok oğlum ya. Şöyle bir bakmaya geldik de. <laughs> Bence psikolojim bozulmadan çık kanka, yazık gününe diyor. Ardream güncellemesinden sonra bizim eşkal. <laughs> Dardayım blokeyi kaldırınca Denizbank'la Dardayım'ın sıfatül eşkal. Çar komple benim diyor. Şaka yapıyor. Kaç çarım var dayı? <laughs> Pazarcı bunlar hep ama oyuncu değil diyor. Destanda oyuncu yok mu pazar kuran? Pazarın durumu nasıl? yetmiş çar mı? Sen yetmiş çarla yetmiş çarla pazar mı yapıyorsun? Oğlum sen ciddi misin viski çikolata? Bunların hepsi senin mi? Bunların, şunların. Lan ben Destan'dan gelme biriyim. Destan ben ama ben Destan'da oynarken bunlar yoktu ama bak. Şu pazarlar yoktu ben Destan'da oynarken. Şu hani şunlar, bunlar falan yoktu dayı. Aynen kanka diyor. Klanın klanlı hepsi benim diyor. Ne? Klanın. Hangi klan reis? Viski çikolatam yetmiş çarla pazar yapıyor. Dayı şimdi yani Forum T R'de şimdi destanı övmesinler de kim övsünler değil mi yani? Uygun acil item alınır. Aa şu şu pazarların hepsi viski çikolatanınmış yani. Şuna bak, adam dolaşmıyor dayı, anladın mı? Forum T R'de övecekler ki destanı yok yıkılmaz kale, yok şu yok bu. Gireni öpüyorlar dayı şu maradon girişinde amına koyayım yani. Adam yetmiş çarla şurada pazar yapıyormuş lan. Totem yedi yüz elli M. Aynen. Viski çikolatayı tanıyorum ben. Evet. Omar aşiretindendi bu. Artı üç Shio'nun buyunun <laughs> yüz elli M olması. Kamilcim hallederler bunu. Doğru bu arada yani. Pazarda yapıyorlar bunları. Pazarda yapıyorlar. Yani bunların hepsi bir kişinin dediği doğru yani. Hani. Ama ben destanı bırakırken bırakırken bunlar falan yoktu.